Allah nesip etti, ettiği kadar da bugün devam ederiz. on dokuzuncu isim Allah'ın güzel isimlerinden El-Hakem. El-Hakem. Bir de ne var? El-Hakim. Bir de ne var? Hayrul Hakimin. Bu üçü birbirine yakındır. El-Hakem, El-Hakim, Hayrul Hakimin. Hakem, hüküm veren. Hakem, hükmü verir. Allah Teala hükmü verse nasıl verir? Adaletli verir. Hayrul hakimin ona tabi et. Sıfadır. Neyin? Hayrul hakimin hakemin neydir? En güzel hükmedenlerin nedir? Allah Teala en hayırleridir. Hayrul hakimin bir yerde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Ama hakem birkaç yerde geçiyor. Diyor fasbir hatta yahkumallahu beynena ve huve hayrul hakimin. A'raf yetmiş seksen yedinci ayette geçiyor. A'raf surasında. Diyor sabret, Allah aramızda en hakemlerin en hayırlısıdır. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İnna Allah huvel hakemu ve ileyhil hukmu. Sahih bir hadiste Ebu Davud rivayet ediyor. Şimdi hakem nedir? Hüküm verici. Hüküm veriyor. Hakim diyoruz hakim. Mahkemede hakim nedir? Kanunları uygulayandır. Yani adaletli bir yemin edilmiş bir insan bu işte kanunları, düzenleri okuyor. Ondan sonra adaleti simgesidir orası. Adalet orada sağlanır. Nerede? Mahkemede. Adı neden mahkemedir? Yani iki tane hüküm vermekle ilgili alana mahkeme değildir. Muhakeme oluyorlar. Yani ne oluyorlar? Sorguya çekiliyorlar. Birden de orada hüküm veriyor. Onun da adı nedir? Hakimdir. Bu nerededir? Ha? Anayasanın, insanın kurduğu mahkemelerde. Eydi şeriatın getirdiği düzende ne derler ona? Kadı. Kadı nedir? Kava'tan alınmış. Arapça. Kava nedir? İki meselenin hükmünü vermektir. İki meselenin, iki mesele ihtilaflı var, bunun noktasını koymaktır. Yakdi. Bu meselede son noktayı koyar yani. Bitirir işini.
İyidir. İnsan oldu, kazidir. Hüküm Allah'a veren ve, ve has bir meseledir. Hüküm. Hakem Allah'a has bir isimdir. Hakim o da Allah'ın bir ismidir. Hikmet sahibidir yani. Hükmü verse hikmetle verir. Ama hakem Allah'a has bir addır. Onun için bir taneyi olmaz çağırarım hakem. Onun için Ebu Cehil'in adı Ebel Hakem. Hakemin babası. Hem de hakem değil, babalarıdır hakemin. Allah ne kadar yani bu onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin Firavun'u Ebu Cehil'dir. Onun için Allah Teala Ebel Hakem olmaz. Allah'tan başka hakem olmaz. Yani bir tane adını hakem koysak olmaz. Abdülhakem diyeceğiz ona. Hakemin kulu. Nasıl Rahman, Allah, Halik, Cabbar. Bunlar Allah'a has adlardır, isimlerdir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehil'in adını neye değiştirdi? Ebel Hakem'den Ebu'l Cehil. Ebu Cehil. Yani cehil, cehaletin babası. Cehaletiyle meşhurdur. Ne de cahildir? Allah'ın emirlerinde. Çor çoruna karşı çıktı. Çor çoruna da gitti ateşe. Kıyamet gününde diğer Ya Rabbi ayette geçtiği gibi niye beni çor ateşe attın? Diğer sen unuttun bizi dünyada. Görmedin ayetlerimizi, emirlerimizi. Biz de sen bir gün unutulursun. Onun için hakem Allah'a has bir isimdir. Hakem nedir? Hüküm verir. İyidir. Bir, bu evreni Rabbil Alemin yaratmışsa hükmünü de en iyi şekilde kim verir? Allahu Teala. Onun için Allahu Teala nedir? Hayrul hakimindir. Neyle hüküm verir? İki meselede hüküm verir Rabbil Alemin. Kulla ilgili. Bir, kendisiyle kulun arasındaki hak hukuk. İki, kulların arasındaki hak hukuk. Allah'tan kulun arasındaki hükmü kim verir? Kıyamet gününde terazinin başında yine Allah Subhanahu Teala. Hakemdir. Ben seni yarattım, rızkını verdim. Ne yaptın? Onun için hadiste geçtiği gibi, çünkü orada sen karşı tarafta terazinin önünde dünya gibi değil, edebiyat yapmak yoktur. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hakkımı halal edin. Ne hakkımız var ya Resulullah senin? Tam tersine senin hakkın var üzerimize. Bizi bu dine dini tanıttırdın. Senin vasıtanla bu dini tanıdık.
Diyor ki belki olabilir ki iki tane bir husumatı var birbirlerinden. Geldiler, ben hakemlik yaptım onlar için. Belki biri birisinden daha fazla haklı olduğu yerde edebiyat yapamadı, anlatamadı derdini. Diğeri daha haksız olduğu yerde edebiyat yaptı. Ben de zahire göre hüküm verdim. Hata ettim, hakkımı halal ettim. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resul olduğu için, bu meseleleri bildiği için işini ne alıyor? Garantiye alıyor. Şimdiden halallık istiyor kullarından. Ama iki tane edebiyat yapsa dünyada yapabilirsin. Bak Resulullah'ın önünde bile edebiyat yapabilirsin, kendini kurtarırsın. Ama terazinin önünde edebiyat yapsan elin seni yalanlar. Gözün sana şahitlik eder. Kulağın seni yalanlar. Değil mi? Yani mehfi, gizli bir şey yoktur. Her şey tunşar. Yani yayılmış. Her şey meydandadır, ortadadır. Yevmen nüşur, kıyamet gününde bir adı neşr olunmuş. Yani her şey meydanda günü. Yoktur meknun, gizli, kapalı, hazine meknun olur. Hazine ne olur? Her zaman kapalı, sağlam yere koyarsın. Kasaya koyarsın onu. Adı üzerindedir. Ama kış, e, kıyamet günü aksidir. Her şey meydandadır. Eydi kim hakem olur? Orada Rab, Rabbil Alemin'le kulun arasındaki hükmü kim verir? Yine Rabbil Alemin verir. Ama o nedir? Hayrul hakimindir. Ben seni yarattım. Ne yaptın? Yalan söyleyenler olur orada. Ama kafirler yalan söylemez. Bakın buradan da müjdeyi de vereyim. Kafirler orada yalan söylemezler. Evet diyorlar. Hak olmuştu bizim üzerimize azap. Ayette geçtiği gibi. Ama kim yalan söyler? He? Bu Müslümanlar yalan söylerler ki her şeyi biliyorlar, bu ümmetin Yahudileridir. İlimleri var, amel etmiyorlar. Orada da zannedenler bu laf cambazlığıyla geçer. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ilk önce kıyamet gününde üç tane için ateş ne olur? Hazırlanır. Üç tane için. Birisini Allah Teala getirir, Kur'an okuyandır. Diğer, gel bakın ben seni yarattım, nimet verdim, ilim verdim, ses verdim, hafize verdim. Ne yaptın? Kur'an'ı ezberledim ya Rabbi. Senin için ezberledim, senin için Kur'an'ı okuttum. Ve Allah Subhanahu ve Teala kezebt, yalan diyor. Sen okuttun, desinler bu okutuyor, ilmi var, sesi güzeldir ve dediler dünyada adaleti gereği hakkını aldın sen. Dünyada her şey istediğinin sesi güzeldir.
Ama sen ne dedin? Onun için dedin, onun için yalan diyorsun. Senin bu mazeretin geçerli değil. Atın bunu ateşe. Yüzü üzeri sürüklerler ateşe atarlar. O birisi nedir? Cihad ettim senin için. Ne der Allah Teala? Yalan diyorsun. Kezebt. Ne yaptın? Desiler bu yiğittir, aslandır ve dediler. Tarihe de geçti adı. Atın ateşe. O birisi nedir üçüncü? İlim. İlim, ilim. İlim okuttun ha? Ha? Ha. Alimdir. Alimi getirirler. Diğer işte ilim okuttum insanlar böyle desin. Yalan diyorsun. Çidesiler bu alimdir. Bugün de görüyoruz. Çok var böyle. Ne oldu? Onu da yüz üzeri atarlar ateşe. Bak Allah Teala hayrul hak. Bunlar hak etmişler mi? Hak etmişler, cezalarını aldılar. Ama mümine gelirken Allah Teala kendi hakkını ne yapar? Hayrul hakimin olduğu için aynı zamanda Erhamer Rahimin, Raufur Rahim olduğu için ne yapar? Çok hakkından Allah Teala affeder kullarını. Sitreder. Kendisiyle kulu arasında. Ama mazeret hüccet kalktıktan sonra kabul etmez. Bak bu üçünden kabul etmedi. Çünkü bunlar işi biliyorlar. Ama hakikaten cahilden Allah Teala mazereti kabul eder. Ama kuldan kulun arasında Allah Teala hayrul hakimindir. Ben kendi hükmümden affettim. Kuldan kulu gidip kuldan halallığı dileyeceksin. Onun için cehennem ateşinden e, hesap bittikten sonra kitabını aldın, sağ koluna git cennete dediler sana. Sen de taburun içine girdin, muazzez mukarrem seni nereye götürürler? Cennete. Gelirsin, sirattan da geçtin, kurtardın. Gelirsin cennetin önünde bir alan var, ona derler ne derler? Kantara. Orada bekler her çeşit ümmet, kapı açılsın. Orada kapı açılır, ilk önce Resulullah girer, ashab ve evliyaullahlar girerler. Ondan sonra müminler girer. Seni melekler ayırırlar. Sen, sana izin yok. Nasıl izin yok? Bende tezkerem var. Rabbil Alemin dedim bize, bana. Olsun. Senin kul hakkı var üzerinde. Döner kul Rabbil Alemine. Ya Rabbi diyor sen bana izin verdin, bunlar bırakmıyorlar kapıdaki melekler beni. Diğer senin üzerinde kul hakkı var. Ben kendi hakkımı affettim. Kul kendisi affetmesi lazım. Git filan oğlu filan üzerinde hakkı var, git o sana affetsin. Bunu kim yapar? He?
Ya Rabbil Alemin diyor ki ben Rabbil Alemin'im. Hakkımı affettim. O kul da Ahmet sen de affet Mahmud'u. Bak bu hayrul hakimin değil. Hayrul hakimin adaleti gereği bırakır. Yine adaleti gereği ki siz, her ikiniz de cennetliksiniz. Zaten ateşe giden hakkı yoktur. İkiniz de cennetlisiniz. Ne olur? Allah Teala onun da kalbine rahmet salar, o da seni affeder. Gördün mü ne kadar Allah hayrul hakimindir. Hakem hayrul hakimin. Bu da Allah Teala'ya has bir sıfattır. İnsanoğlu ne kadar, bak ne kadar kadı olsun şeriat devletinde, ne kadar bugün de dünya devletinde e, çok sağlam hakim olsun, yine neye muarrazdır? Zulme muarrazdır. Zulmü yapabilir, nefis bırakabilir. Cüzdanıyla şey ne meşhur kavulları var. Ne diyorlar? Cüzdanıyla vicdanı arasında sıkışabilir vesaire. Ama nedir? Hayrul hakimin kimdir? Bir miskal zerre onun yanında kulların olmaz, zulmü uğramaz. O da kimdir? Rabbil Alemin. İyidir, bunu bildik. Bu güncel hayatımıza nasıl yaşayacak? İmanı hayatımıza nasıl yaşayacak? Yansıyacak? Nasıl Allah-u Teala'ya bu sıfatla kulluk edeceğiz? Şimdi sen bilsen Allah hakemdir. Hem de hakemlerin en hayırlısıdır. O zaman ne yaparsın? Karşısına neyle çıkarsın Rabbil Alemin? İstediği gibi bir kul olmakla çıkarsın. Zulmetmezsin ne nefsine ne etrafına. Ne de Rabbinin hakkını. Onun için Müslümanlar alim olanları içinde Allah'tan en fazla korkanlardır. Neden? Çünkü hakkıyla Allah Teala'yı takdir ediyorlar. Eğer ben biliyorsam Allah'tan başka hiç kimse zulmet, yani Allah sadece zulmetmez. O zaman ben başkalarına döner miyim? Başkalarının hükmünü arzu eder miyim? Değil mi? Allah bir meselede noktayı koymuşsa hem de hakkıyla koymuşsa ne yaparız? Başka yerde hüküm arar mıyız? Allah demiş de bu böyledir. Buna teslim oluruz. Onun için bazı imanı zayıf olanlar Allah'ın hükmünü he, edebiyetle, akıl mantıkla, e bu zamanın şartlarıyla ne yapıyorlar?
İnsanlara güzel süslüyorlar. Yani de insanlar işte nefislerine kapılıyorlar. Bunu hükmü kabul ediyorlar. Bu da nedir? Yanlıştır. Doğru olan nedir? Allah Subhanahu Teala her şeyi miskal zerresiyle hükmü koymuştur. Mühkem koymuştur. Allah-u Teala en hayrul hakimindir. Onun hükmüne dönmemiz lazım. Ondan dolayı mümin bu ismi yansıtır kendi hayatına, hiçbir zaman ne yapar? Miskal-i zerre zulmetmez. Ne kendine ne Rabbinin hakkını. Böyle bir Rabbimiz var iken var ise o zaman ne yapacağız? Hakkıyla ona kulluk yapmamız nedir? Vaciptir. Evet, bu da hakem hayrul hakimin, Allah'ın en güzel isimlerinden birisi. Allah Subhanahu Teala'dan umid ederiz, rica ederiz. Bizi bu isminin fıkhını, fıkh, fıkhını ve amelini bize nasip etsin. Ki hakkıyla bu meselede Rabbimize kulluk edelim. Evet.